Öncelikle Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz canlı bağlantı için. BETA Kimya Şirketi'nin değerli yönetici ve çalışanları, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın mensupları, salgın döneminde bile yolunda durmaksızın devam eden reel sektörümüz açısından heyecanlı bir güne daha şahitlik ediyoruz. Orta Doğu ve Doğu Avrupa'nın en büyük yapıştırıcı ve tutkal üretim tesisinin temellerini atmak için bugün sizlerle bir aradayız. 315 milyon liralık yatırımla hayat bulacak bu kampüs 500 vatandaşımıza daha istihdam imkanı oluşturacak. Bu vesileyle her birinize katılımınız için teşekkür ediyor. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle bakanlığa geldiğimiz ilk günden itibaren milli teknoloji, güçlü sanayi vizyonunu ortaya koyduk. Attığımız her adımda bu vizyonu daha ileriye taşıyacak yeni politikalar geliştirmenin derdindeyiz. Yerlileşmeyi teşvik eden, firmalarımızı yeniliğe yönlendiren bir yaklaşımı reel sektöre hakim kılmaya çalışıyoruz. Son 2 yıllık dönemde sanayinin farklı sektörlerinde birçok ilki ekonomiye kazandırdık. En yakın örneğimiz biliyorsunuz bu hafta sonu Türkiye'nin otomobilinin fabrikasının temelini attık. Sene başından bu yana dünyada bu alanda herhangi başka bir fabrikanın temeli atılmadı. Biz salgın koşullarına küresel bazda yatırımlar kısılmasına rağmen çığır açıcı bir işi hayata geçiriyoruz. TOGG'la birlikte sektörde yeniliği ve geleceği bugünden şekillendirme iddiamızı ortaya koyduk. Çevreyi kirletmeyen elektrikli ve bağlantılı bir mobilite ekosistemini hayata geçirerek ülkemizde tedarik sanayinin de dönüşümünü sağlamak istiyoruz. Avrupa'nın doğuştan elektrikli ilk ve tek SUV modeli 2022 yılının son çeyreğinde ülkemizden yola çıkacak. Son birkaç gündür dış basından takip edebiliyorsunuzdur. Temel atma gününden çekilen fotoğraflar günün fotoğrafı olarak yurt dışında basında da servis ediliyor. Bu iş gerçekten bir otomobil üretmenin çok daha ötesinde bir vizyona, ülkemizi akıllı bir geleceğe hazırlama misyonuna sahip. İşte bugün de başka bir ilki gerçekleştiriyoruz. Kimya sektörüne yeni bir soluk geliyor.
Bugüne kadar hep ithal ettiğimiz poliüretan reaktif hot melt yapıştırıcı ürünler ve farklı türevleri ilk defa ülkemizde üretilmeye başlayacak. Böylece ambalaj, otomotiv, mobilya, inşaat, savunma ve havacılık sanayinin önemli bir girdisi yurt içinden temin edilmeye başlayacak. Orta vadede 120 milyon dolarlık bir ithalatın önüne geçilecek. Yurt içi ihtiyaçlar karşılandıktan sonra elbette ihracat potansiyeli de değerlendirilecek. Bu fabrika seri üretime geçtiğinde ülkemizin en modern üretim tesislerinden bir tanesi olacak. Dijital dönüşüm uygulamalarıyla verimlilik artarken Ar-Ge merkeziyle yenilikçi işlere kapı aralanacak. Kurulacak uygulama merkeziyle de burada üretilecek ürünlerin testleri yapılacak. Beta Kimya'nın bugünlere gelmesinde bakanlığımızın da elbette destekleri önemli rol oynadı. Yatırım, Ar-Ge, TÜBİTAK ve KOSGEB desteklerimiz farklı dönemlerde Beta Kimya'ya katkı sağladı. Biz de bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Değerli misafirler, yüksek katma değerli üretimde kimya sektörü ayrıcalıklı bir yere sahip. Bu sektör sayesinde petrol, doğalgaz, mineral ve metaller gibi ham maddeleri 70 binin üzerinde farklı ürüne dönüştürebiliyorsunuz. Plastikten kozmetiğe, ilaçtan boyaya, hijyenden tekstile aslında tüm sektörleri kesen ve sanayinin gelişiminde kilit öneme sahip bir alandan bahsediyoruz. Bu alanda sağladığınız bir ilerleme ya da geliştirdiğiniz herhangi bir ürün diğer sanayi kolları üzerinde doğrudan pozitif etki oluşturabiliyor. Ancak maalesef biz bu sektörde dış ticaret açığı veriyoruz. Sadece geçen sene 22 milyar dolarlık açık verdik. Biz de buradan hareketle sektörün gelişimini destekleyecek politikalara hız kazandırıyoruz. Kimya alanındaki yatırımları bölgesel, öncelikli, stratejik ve proje bazlı desteklerimizle teşvik ediyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz bu bölge ülkemizin kimya odaklı tek ihtisas organize sanayi bölgesi. Biz ayrıca sektör özelinde 3 adet devasa endüstri bölgesini de yakın zamanda ilan ettik. Ceyhan Petrokimya, Sokar ve Toros özel endüstri bölgeleri tam kapasiteyle faaliyete geçtiğinde ülkemiz sanayisinde yeni bir çağın kapıları aralanacak. Kısaca bu bölgede gerçekleştirdiğimiz, bu bölgelerde gerçekleştirdiğimiz çalışmalar ne alemde, onlardan da bahsetmek istiyorum. Ceyhan'da yılın ikinci yarısında özel sektör yatırımlarının başlayacağını öngörüyoruz.
Bölgenin toplamda 8,5 milyar dolarlık yatırım çekerek yılda 1 milyar dolarlık ekonomik katkı üretmesini bekliyoruz. Ülkemizin ilk özel endüstri bölgesi olan SOCAR Özel Endüstri Bölgesi'ni 2018 yılında ilan ettik. Petkim ve Star rafinerilerinin entegre üretim tesislerinin yer aldığı bu bölgede 4000'in üzerinde vatandaşımız istihdam ediliyor. Petkim geçen sene 622 milyon dolarlık ihracata imza atarak ülkemizin en büyük ihracatçı şirketlerinden birisi oldu. Star rafinerisi cari açığın azalmasına her sene 1 milyar doların üzerinde katkı sunuyor. Toros Özel Endüstri Bölgesi'ni de yine bu sene ilan ettik. Bölgede yıllık kapasitesi 500 bin ton olacak polipropilen tesisleri kurulacak. Tesisin 2024 yılında üretime geçmesiyle birlikte cari açıkta yıllık 550 milyon dolarlık azalma bekliyoruz. Değerli misafirler, bu dönemde uygulamaya koyduğumuz bir başka vizyoner politikamızda teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı oldu. Geçen sene başlattığımız bu projeyle hem yurt içi kabiliyetleri geliştirecek hem de yurt dışı küresel pazarlarda rekabetimizi arttıracak kritik sektörlerde yerlileşmeyi ve katma değerli üretimi hedefliyoruz. İlk çağrıya makine sektöründe çıktık. Katma değeri yüksek 22 proje için 2,1 milyar dolarlık bir yatırım öngörülüyor. Yılın ikinci yarısındaysa içinde özellikle kimya sektörünün de bulunduğu diğer öncelikli alanlarda çağrılarımızı yapacağız. Bu programın en önemli özelliği alıcıyla satıcıyı aynı anda destekleyip ölçek ekonomisine imkan sağlıyor olması. Kısaca özetlemeye çalıştığım bunun gibi farklı destek mekanizmalarıyla ülkemizi kimya sektöründe daha üst basamaklara çıkaracağız. İşte bugün temelini attığımız bu fabrikada hiç kuşkusuz sektöre çok önemli bir, farklı bir soluk getirecek, heyecan getirecek. Ben buna yürekten inanıyorum. Değerli misafirler, pandeminin belki de tek artısı dijitalleşmeye ne kadar çabuk uyum sağlayabildiğimizi görebilmemiz oldu. Yeni dönemde akıllı dijital teknolojilerin hayatın her alanında daha yoğun bir şekilde nüfuz edeceğini göreceğiz.
Elbette imalat sanayide bunlardan bağımsız değil. Dijital teknolojileri en iyi kullanan firmalar rakiplerinin önüne geçmeye başlayacak. Biz de buradan hareketle KOBİ'lerimizin dijital kabiliyetlerini geliştirmek üzere geçen sene KOSGEB aracılığıyla imalat sanayinde dijitalleşme çağrısına çıktık. Programa beklentilerimizin çok üzerinde başvuru aldık. Çağrı kapsamında 258 KOBİ'ye 72 milyon lira dijitalleşme desteği sağladık. KOBİ'lerimiz bu destekle başladıkları projelerini devam ettiriyorlar. Pandemiyle birlikte bu vizyoner çağrımız aslında çok daha anlamlı bir hale geldi. Yeni dönemde de dijitalleşme alanında KOBİ'lerimizi teşvik etmek üzere bugün buradan bir müjde vermek istiyorum. Bugün KOSGEB KOBİGEL kapsamında imalat sanayinde dijitalleşme desteklerinin yeni çağrısına tekrar çıkıyoruz. Burada amacımız hem teknoloji geliştiricisi KOBİ'lerin envanterini genişletmek hem de bu teknolojileri kullanan firmalarımızın sayısını arttırmak. Büyük veri, nesnelerin interneti, akıllı sensörler, endüstriyel robot teknolojileri, artırılmış gerçeklik alanlarında işletmelerimize 1 milyon liraya kadar destek vereceğiz. Çağrımız 17 Eylül'e kadar açık. KOBİ'lerimiz bir nevi yarışma usulü olan bu çağrıya E-Devlet üzerinden başvurabilirler. İnşallah çağrılarımızın sonucunu da desteklenecek firmaları da Kasım ayı gibi ilan etmeyi planlıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli misafirler, tüm dünyayı derinden etkileyen ve ülkeler arası gelişmişlik farklılarının anlamsızlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Zamanlı ve esnek politika yaklaşımımız sayesinde bu zorlu süreçte ülkemizin pozitif yönde ayrışabilmesini sağladık. Pandemiye rağmen ülkemizde üretim durmadı. Takip ediyorsunuzdur, ekonomik göstergelerimizde güçlü bir canlanma var. Zorlu geçen Nisan ayının ardından Mayıs-Temmuz döneminde piyasalardan güzel haberler geldi. Mayıs ayında sanayi üretimi Nisan'a göre %17,4 arttı. Sadece Haziran ayında 1421 yeni sanayi işletmesi kuruldu. Bakınız bu sayı geçen senenin aynı dönemine göre %91'lik bir artışa tekabül ediyor. Yılın ilk yarısında OSB'lerimizde 606 üretim tesisi faaliyete geçti.
Gıda, kimya, mobilya ve makine imalatı gibi alanlarda yeni oyuncular reel sektöre katılmış oldu. Yatırım cephesinde de gelişmeler gerçekten olumlu bir şekilde devam ediyor. Ama şunu unutmamamız lazım. Bugünün yatırımı yarının üretimi ve istihdamı olacak, ihracatı olacak. Yılın ilk yarısında özel sektörün 84 milyar liralık sabit yatırımı için teşvik belgeleri verdi. Haziran'da 859 yatırım teşvik belgesi düzenleyerek teşvik tarihimizdeki aylık rekoru kırmış olduk. Bu yatırımlar tamamlandığında 129 binin üzerinde vatandaşımıza yeni iş imkanları doğmuş olacak. Yani gördüğünüz gibi reel sektör şu anda gayet canlı, gayet dinamik. Temmuz ayına ilişkinde çok sevindirici bir gelişmeyi ilk kez yine buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Temmuz ayının ilk iki haftasında OSB'lerdeki elektrik tüketimi Nisan-Haziran dönemini de geride bırakarak Mart'ın aynı dönemini de geçmiş bulunmakta. Yani salgın öncesi döneme göre sanayideki elektrik tüketimi de arttı. Ümit ediyorum ki bu canlanma yılın geri kalanında da aynı şekilde devam edecek. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Temellerini attığımız bu tesiste seri üretime geçildiği zaman inşallah tekrar bir araya gelir. Allah kısmet ederse kurdeleyi de beraber keseriz diyorum. Adil Bey açılış için önümüzdeki sonbahar olacak şekilde söz verdi. Ben süreci yakından takip ediyorum. Ama istiyorsan ayını da belirtelim Adil Bey. Eylül diyelim mi? Peki. İnşallah önümüzdeki sene en geç Eylül'de kurdeleyi kesecek şekilde, burada çarkları döndürecek şekilde söz vermiş olalım. Ben bu vesileyle bu üretim kampüsüne emeği geçen herkesi yürekten kutluyor. Çok önemli bir işe imza attığınızın altını tekrar çizmek istiyorum. Katılımınız için her birinize teşekkür ediyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank, teşekkür ediyoruz efendim. Sizi kısa bir süre daha sahnede bekletmek istiyoruz. Temel atma törenimize geçeceğiz çünkü. Temel atma törenimizi gerçekleştirmek üzere şimdi sahneye Sayın Kocaeli Valimiz Seddar Yavuz, Sayın Kocaeli Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın, Tim Başkanımız Sayın İsmail Gülle, BETA Kimya Yönetim Kurulu Başkanımız Adil Pelister ve ailesi, GEPKİM OSB Yönetim Kurulu Başkanı Vefa İbrahim Aracı, BETA Kimya Genel Müdürü Cihat Sayacı ve Kocaeli İl Müftüsü Sayın Cihan'ı davet etmek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji İstanbul Ticaret Odası Başkanımız da burada. Evet, buyurun. Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız az önce fabrikamızın çarklarının döneceği tarihi de belirttiler ve Sayın Adil Pelister'den sözünü aldılar. Önümüzdeki Eylül ayı itibariyle burada güzel bir açılış olacak. Evet, eğer hazırsak hep birlikte geri sayım yapmamız gerekiyor efendim. Sanayi ve Teknoloji Bakanımızdan onay almak istiyorum önce. Uygun muyuz efendim? O zaman hep birlikte sayıyoruz. 5, 4, 3, bir saniye.
İhracatçı Birlikleri Başkanlarımız buradaymış.
İhracatçı birliklerimizin başkanları buradalarmış efendim.
Sayın Vekilimiz burada, vekilimizi de alalım.
Onları da davet etmek istiyoruz.
Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın Bakanım.
Benim görmediğim kim var göremiyorum. Yani buyurunuz siz de.
Evet, o zaman Sayın Bakanım tekrar saymaya başlıyorum ben müsaade ederseniz.
Sayıp bir şey diyeceğiz mi? Saymadan önce mi diyeceğiz?
Önce sayacağız, sonra basacağız.
Ama arada bir şey söylersem ne olacak?
<laughs> O zaman tekrar başlayacağız baştan saymaya.
O zaman olmaz. Şöyle yapalım.
Siz yapın.
Tekrar gelsin bakalım Tahsin Başkanım.
Sayın Tahsin Öztiryaki buyurunuz efendim. Buyurunuz lütfen, buyurun.
Ülkemiz açısından gerçekten çok önemli bir konuma gelecek bu devasa yatırımın ülkemiz ekonomisine, bölgeye hayırlı olmasını diliyorum.
Arkadan.
İnşallah ağız tadıyla buradaki inşaat bir an önce tamamlanır. Sözü aldık. Eylül ayında da çarkları döndürmek üzere inşallah kurdeleyi Eylül ayında beraber keseriz. Sayın Cumhurbaşkanımızı da davet ederiz. İnşallah programı uygun olur. Kendisi de buraya gelebilir. Ya Allah, Bismillah diyerek biz butona basıyoruz. Artık saymayalım. Ya Allah, Bismillah.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bir yandan temel atmamız başladı, bir yandan konfetiler.
Balonlar hayırlara uğurlara vesile olsun. Az önce Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın da dediği gibi Eylül ayında güzel bir açılış yapacağız inşallah.